Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda sezon sonu itibariyle boşa çıkacak futbolculardan kurulu 11'i sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. 10 Şubat tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce bu kadro Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede Manchester United forması terleten David de Gea bulunuyor. 32 yaşındaki file bekçisinin sözleşmesi 30 Haziran 2023 tarihi itibariyle sona eriyor. 2011'den bu yana Kırmızı Şeytanların başarısı için ter döken de Gea büyük bir ihtimalle sözleşme yenilemeyecek ve takımdan ayrılacak. Son dönemde çok fazla eleştirilen yıldız kalecinin tekrardan ülkesi İspanya'ya dönmesi bekleniyor. Açıkçası de Gea benim en beğendiğim kalecilerden birisiydi. Özellikle 2018 yılında oynanan bir Tottenham maçında çıkardığı toplarla beni kendisine hayran bırakmayı başarmıştı. Belki dünya üzerinde kurtarış yaparken ayaklarını en iyi kullanabilen kaleci olan de Gea 15 milyon euroluk da güncel piyasa değerine sahip durumda. Sağ bekte Barça formasıyla tanıdığımız Roberto bulunuyor. Barça altyapısından yetişen ve kaptanlığa kadar yükselen Roberto da sezon sonunda boşa çıkıyor. Açıkçası Roberto'nun da ayrılığına artık kesin gözüyle bakılıyor. Benim tahminim orta sıra bir Premier Lig takımına transfer olacağı yönünde. Özellikle 2015'ten 2020 yılına kadar Barcelona formasıyla iyi işlere imza atan Roberto sonrasında gözden düştü ve rotasyon oyuncusu durumuna geldi. Prime dönemlerinde de orta sahadan devşirme olduğu için tekniğiyle üst seviye oynayan Roberto yaşı ilerledikçe fizik olarak düşüş yaşadı ve formasını da kaybetti. Şu anda 30 yaşında olan Roberto'nun 2006 yılında 14 yaşındayken katıldığı Barcelona'dan Haziran ayı itibariyle ayrılması bekleniyor. Stoperdeki ilk isim milli yıldızımız Çağlar Söyüncü. Leicester forması terleten Çağlar'ın sözleşmesi de yazın sona eriyor. Çağlar'ın da tilkilerden ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor ki bence geç bile kaldı. Bu sezon sözleşme uzatmadığı için neredeyse hiç forma şansı bulamayan Çağlar Söyüncü'nün Atletico Madrid'le prensipte anlaştığı da iddia ediliyor. Artık bir üst seviyeye geçme vakti gelmişti zaten. Geride bıraktığımız sezonlarda Premier Lig'in en iyi stoperlerinden birisi olarak gösterilen ve Premier Lig'in en iyi 11'ine kadar girmeyi başaran Çağlar bu sezon yönetimsel sıkıntılardan dolayı sadece 3 maçta forma giydi. Evet, Çağlar bu sezon hiç oynamadı ama piyasasını da kaybetmiş değil. Leicester yönetimi ise zamanında iyi teklifler varken satmadığı oyuncusundan 5 kuruş para kazanamamış olacak. Stoperdeki diğer isim Milan Skriniar. Inter forması giyen 27 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Zaten Skriniar şu anda transferin en gözde oyuncularından birisi. Fransız devi PSG başta olmak üzere birçok Avrupa devinin transfer listesinde bulunan Slovak stoperin de Inter'de kalmasına fazla ihtimal verilmiyor.
Güncel piyasa değeri 60 milyon euro olan yıldız savunmacının Paris'e daha yakın olduğu da iddia ediliyor. Açıkçası son dönemlerin en iyi stoperlerinden birisi olan Skriniar, 2016'dan beri İtalya'da oynadığı için de hem fizik olarak hem de savunma sertliği olarak elit seviyede desek bence yanlış olmaz. Açıkçası bedelsiz gideceği için zaten birçok takımı cezbediyor. Böyle olunca menajeri de Skriniar'ın piyasasını iyiden iyiye yapıyor. Savunmanın solunda Borussia Dortmund forması terleten Rafael Guerreiro bulunuyor. 29 yaşındaki Portekizli sol bekte sezon sonunda boşa çıkıyor. 2016 yılından beri Dortmund forması giyen yıldız oyuncu özellikle tekniğiyle dikkat çekiyor. Duran toplarda çok başarılı olan Rafael hücum katkısıyla çıtasını yükseltmeyi de başardı. Geçtiğimiz sezonlarda birçok takımın transfer listesinde bulunan başarılı sol bek eski piyasasını kaybetmiş olsa da takımdan ayrılması halinde kendisine çok rahat yeni kulüp bulabilecek yetenekte. Savunma oyuncusuna göre skor katkısı fazla olan Portekizli oyuncu Dortmund formasıyla 37 gol 33 asiste imza attı. Orta alandaki ilk isim Chelsea forması giyen N'Golo Kante. Bana göre büyük bir sempatisi olan Kante'nin de sözleşmesi Haziran ayında sona erecek ve büyük bir ihtimalle Kante Chelsea'den ayrılacak. Daha şimdiden Arsenal, Manchester United, Barcelona hatta Inter haberleri çıkmaya başladı. Orta alandaki direnciyle oynadığı her takımda pozitif etki yaratabilen Kante tercihini nereden yana kullanır bilmiyorum ama tercih ettiği takıma büyük bir güç katacağı kesin. 2016'dan bu yana Chelsea forması giyen Fransız orta saha geç başlayan kariyerine Premier Lig Kupası, Şampiyonlar Ligi Kupası ve Dünya Kupası sığdırmayı başardı. Şu anda 31 yaşında olan Kante 30 milyon euroluk da güncel piyasa değerine sahip durumda. Orta alandaki diğer isim Real Madrid forması terleten Luka Modric. Açıkçası Modric yıllanmış şarap misali. Yaşı ilerledikçe daha keyifli bir oyun ortaya koyuyor. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan Hırvat Yıldız'ın da Real Madrid'den ayrılması bekleniyor. Bana kalırsa 1-2 sene Arap Yarımadası'nda takılıp sonrasında Madrid'e antrenör olarak geri döner. Neyse, 2012 yılından beri Real Madrid forması giyen Modric 37 yaşında olmasına rağmen 20'liklere taş çıkartır. Madrid çatısı altında Şampiyonlar Ligi ve La Liga'yı birçok kez kazanan Modric, taraflı tarafsız herkesin beğenisini de toplamış durumda. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan Luka Modric, milli takımla da 2018'de final, 2022'de yarı final oynama başarısı gösterdi. Dörtlü hücum hattının ilk ismi Lionel Messi. Son olarak Katar'da Dünya Kupası'nı kazanarak rüştünü bir kez daha ispat eden Messi'nin PSG ile olan sözleşmesi Haziran ayı itibariyle sona eriyor. Sözleşme uzatacağı veya Amerika'ya gideceği konuşulan Messi'nin geleceği henüz bilinmiyor. Harika bir kariyere sahip olan ve envanterindeki son eksik parçayı da geçtiğimiz ayda kazanan Messi 21. yüzyıla damga vurmayı başardı. Şahsen ben Messi mi Ronaldo mu konusunda Ronaldo'cuyum. Ancak Messi'ye de çok büyük saygım var. Halihazırda 35 yaşında olan ve sözleşmesi bittiğinde yeni yaşına girecek olan Messi'nin 36'sında nasıl bir kariyer planlaması yapacağını kestirmek güç. Ancak üst düzey oynamaya devam edecek olursa onu kadrosuna katmak istemeyecek bir takım yoktur diye düşünüyorum.
Ama benim gönlümden geçen finalin tekrar Barcelona'da olması. Sizce de Messi'nin futbolu Barcelona forması altında bırakması onun için de harika bir final olmaz mı diye söyleyip sıradaki futbolcumuza geçelim. Hücum hattındaki bir diğer isim Karim Benzema. Son yıllara damga vurmayı başaran Benzema da yıllanmış şarap örneğine tıpatıp uyuyor. Ballon d'Or'u kazanan yıldız golcünün de Eflatun Beyazlı ekiple olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Yaptığım transfer haberleri içeriklerinde denk gelmişsinizdir. Benzema'yı Amerika'ya veya İngiliz takımlarına transferi yönünde dış basında çıkan haberleri fazlasıyla size aktarmaya çalıştım. Ancak benim fikrimi soracak olursanız Benzema bir yıl daha Real'de kalır diye düşünüyorum. Son 2,5 sezonda 107 maçta 84 gol 25 asiste imza atan Benzema 109 gole doğrudan katkı sağladı ve maç başına bir golden fazlaya etki etti. Özellikle geçen sezonki Şampiyonlar Ligi serüveni de büyük olaydı. Kadromuzun en genç ismi Yusuf Moukoko. Borussia Dortmund forması giyen yıldız adayı henüz 18'ine yeni girdi. Dortmund'la olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Alman golcü ile Avrupa'nın dev ekipleri şimdiden kontak kurmuş durumda. Liverpool, City, Barça, PSG ve diğerleri. Moukoko tercihini nereden yana kullanır bilmiyorum. Ancak ben Dortmund'da kalmaya devam ederdim. Yaşına göre inanılmaz bir fiziğe sahip olan genç golcü alt yaş kategorilerinde inanılmaz performanslara imza attı. A takım formasıyla da bu sezon epeyce süreler bulan Moukoko gol ve asist üretmeyi de başardı ve yeni yıldız adayı olarak podyumdaki yerini aldı. Şimdi gelelim kadromuzun son ismi olan Roberto Firmino'ya. False Nine yani sahte 9 kavramının dünyadaki en iyi örneklerinden birisi olan Firmino, beklenilen forvetlerin aksine öyle hava topu indireyim, sırtı dönük oynayayım, işte sezonda 40 gol atayım diye bir özellik barındırmıyor. Ancak arkadaşlarını pozisyona sokma konusunda bir dünya markası. Zaten Liverpool formasıyla sezonluk gol ortalaması da 14. Ancak düşünün, 14 gol ortalamasıyla bile yıldız kategorisine girmeyi başardı. Neyse, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Firmino büyük bir ihtimalle Liverpool'dan ayrılacak. Hatta oyuncunun menajerlik şirketi Rogon olduğu için şimdiden Fenerbahçe'ye yazılmaya başlandı bile. Açıkçası benim gördüğüm haberler arasında bana en mantıklı gelense Inter oldu. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.